Be the guy taking you out. I could be the villain, but that is okay. Lately I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can wait. So I've been sitting in the space, yeah, making rest every day, man. You know that I go insane. Yeah, I hit you with the bullet to the brain. Let us stop work 'cause we going insane.
Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Fuck it, what they doing, keep on. I've been making loot since like 22. Ask me how I made it right here in the booth.
Mami'nin pingi var herhalde. Sesi kesik kesik gidiyor.
Hmm.
Ses şimdi düzeldi mi?
Şimdi iyi.
Takım var abi.
Baygın bir önümde.
Gidelim mi? Gidelim mi? Silah var.
Oynadım ben. Oynadım ben.
Info var mı?
Geliyorum.
Önümde abi.
Tamam.
Umut'un önünde.
Silahım yok, geliyorum ama.
Abi sıkıntı yok ya.
DBS deniyor.
Siz silah bulun.
Tamam, dikkat et.
İkiden fazlalar lan bunlar. Oo, dört kişiler. Ben kaçtım abi. Bekliyorum sizi.
Buradalar. Burada.
Bitti mi? Yo.
Yo var.
Bakın abi. Burada. Solda. Burada. Yok adam ya. Aha yanımda.
Adam var.
Wait, never mind.
Bot mu adam mı?
Adam.
Geliyoruz.
Oh my god.
Üçlü hangarlara gitti birisi. Adamın scope'u var ya. Ben de 3-4x olsa. Kar var adamda abi, dikkat edin.
Aynen. Şu 8x kimdeydi? Mami sende miydi? Biriniz şu 8'i verin bana.
Bende var abi.
Bende de var.
Oo erkek.
Ben baygınım.
Umut'a gidin biriniz.
Tamam, evin içindeyim ben. İki kişi üçlü hangarlarda, iki kişi şeyde. Görmüyor görmüyor, öylesine atıyor.
Buraya geçti.
Enemy spotted. For real this time.
Soldan oynayacaklar Mami.
Geçti biri.
HS attım birine de bende bir tane kit var, bandaj dönüyor. Mami arkaya kaçmamız lazım.
Baygın var orada.
Nerede abi?
Şu baygın.
Enemy spotted. For real this time.
O acayip kastı ya.
Ona koşacaklar.
Arkadaşı var orada yanında. İki kişiler. Şurada iki kişi var.
Enemy spotted. For real this time.
Hı. Bunlar dört kişi de diğer iki kişi şeyde abi.
Hangardalar.
Evlerde.
Yo yo hangarda.
Arkada araç var, getireyim mi abi, lazım olur.
Bir daha göster. Şuraya geçti.
Enemy spotted. For real this time.
Abi ben sağdan açıyorum, tepeden oynayacağım. Yani oynayacağım derken bakacağım.
Bayılma. Oradan bayılırsan kurtaramayız ha.
Şurada.
Enemy spotted. For real this time.
İşte lan. Daha ne öldüm.
Kim var ha? Abi runik attın bize. Söyle de.
Atayım. Ben hepsini attım. 20 tane kaldı. Bir tane göndersene bana.
Attım ben sana.
Tamam. Tamam abi sağ ol.
Abi bir şey var mı? Oyundan ses gelmiyor herhalde. 7.62 veya 5.56.
Başka yerden atıyor bana. Sağ taraftaki hangarda.
Abi gördüm. Şuradan atıyor.
Aynen orada.
Ben bunları iyice arkaladım abi.
Yok, farklı bir yerden atıyor. Şuradan bir yerden atıyor.
Enemy spotted. For real this time.
500'lük verdi bak.
Gördüm.
Gram verdi.
Kanka o şey adamda buz.
O değil, buzdan oluyor.
Aynen o buz ürünün gücünden oluyor.
Ha.
Bak soldan
Abi burunlarda
Watch out!
oynuyorlar.
kimse yok.
Abi benim buradan da rushlıyorlar herhalde.
Mermi var mı?
Aynen. Hepsi bu tarafa geçiyor beyler.
Abi hepsi benim bu tarafta.
Tamam geldik.
Çok yedi.
Önümde.
Baygın o.
İki baygın var burada.
Geliyorum.
Diğer bir kişi nerede?
Çok iyisin. O da burada bir yerde muhtemel.
Aldım. Arkadakini bitirdim. Mami kit var mı Mami?
Yok.
Umut.
Var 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 var.
Kristallerin içinde bir yerde eleman.
Efendim abi. Tamam abi.
Bak lan hızlı hızlı hızlı.
Abi ben bir taktik yapacağım. Bir dakika bekler misiniz? Hangarın üstüne çıkacağım.
Burada bir yerde eleman ya. Hangarın üstüne çıkarsan rahat görürsün bunu.
Çıktım abi üstüne.
Ya yılan yapıyor.
Şurada şurada şurada.
Burada.
Watch out!
Aynen.
Bir kişi daha var.
Bomba atacağım. Yandılar.
Öldüler.
Helal.
Öldüler öldüler. <laughs> Oğlum alevin içine
Ben yanıyorum.
Yanıyorsun.
giriyorsun lan.
Mal mısın Mami?
Alevin içine gir.
Ya benim sıfır kilimin olmasına Emre abi şaşırdı mı şaşırmadı. Senin olmasına yani biraz şaşırabilir.
Zaten Bilal beni şaşırtıyor ya. Mami, arabayı sen kullan.
Tamam abi.
Hem abi bizim bok gibi oynuyorum ya. Sen haklısın.
Aynen öyle.
Mami direkt alana sür.
Çem.
Fazla turboya basma.
Bende benzin var.
Ha, basabilirsin.
<laughs>
Soldan geç. Rozhok'un içinden geçelim.
Tamam abi.
Köprüden geç karşıya. Drop'ta buggy var. Buggy var. Gelin abi, takip edin.
Tekerleklerini al abi, gidemezsinler.
Gitti gitti.
Gitti mi? Şurada motor var.
Marked a location.
Adama bak lan.
Yılan mı?
Umut rün atsana biraz bana.
Atayım hemen abi.
Dur abi ben de atayım. Dur.
Abi şurada adam.
Evdeler mi?
La oğlum tavana değiyor ya. Üf, kaskı yok birinin.
Ay.
Body yedi. Baygın o.
Helal. Helal. Kaç kişiler?
3 en az. Ay adam çok iyi vurdu.
Ben tutuyorum abi.
Harbi sağlam.
Ben sen.
Yo yo yo. Kalın siz orada, tutarım ben.
Adam valla sağlam vurdu. Hakkı var.
MK'lı var bir yerde ama.
İçeride içeride evin içinde.
Bir daha göster.
Bir taneydi.
Ya geliyor bana vuruyor. Mami sen bakıyorsun adama, bana vuruyor ya.
O arka var abi.
Nereden baydı baydı?
Sol. Solu çekebiliyor musun abi?
Marked a location.
Uf yapma.
Tutuyorum. Sanki şuraya bir tane duvar atsana.
Marked a location.
Kalkınca.
Atacağım, kalkayım atacağım.
Sol evlere oynuyor bak.
Abi alanda değiller.
Enemy spotted. For real this time.
Biz de alanda değiliz.
Biz de değiliz.
Bunlar iki kişi. Çıkacaklar abi, hazırlanıyorlar. Buraya hazır olun.
Tamam. Çıksınlar, bekliyorum. Tamam.
Aracı evin arkasındalar.
Tamam.
Bak sağ en arkada kenarda duvardan gösteriyor.
Body yedi. Buzlu body yedi.
Tamam. Çıktılar çıktılar çıktılar.
Gelin abi arabaya.
O ne biçim ses lan?
He.
Abi geçiyorlar.
Watch out!
Motoru gidiyor abi.
Gelin araca.
Bir baygın.
Helal.
Info var mı info?
Bitmedi. Abi şurada.
Watch out!
Önümüzde buz var abi.
Koru beni.
Burada.
Burada.
Watch out!
Bomba attım.
Helal.
De.
Karşıya dikkat. Karşıya dikkat.
Sağda var. Mami buz at mami.
Tepe arkası sağ taraf. Geri gelin abi.
Geliyoruz. Adamda ne var? Adam.
Çok iyi. Alanın ortasındayız. Gelin abi.
Abi. Aynen.
Aynen aynen aynen.
Bir yerden kafa gelecek abi.
Gelsin.
Enemies ahead.
Arkamız temiz.
Abi sen oradan kaç kişi aldın?
Bak solda. Solda araç var. Solda araç var.
Ben 3 aldım oradan.
Yok ben alamadım.
Tamam.
Sizin baygını çekin. Bak soldan geliyor.
Abi. O.
Baygın bir. Biri body yedi.
Türkler bunlar. Beni yaktılar şerefsiz. Beni yaktı. Volker Umut biriniz atlayabilecek mi?
Ah ah.
Abi iki tarafta bizi atıyor. Bu ne ya?
Cover
Baygın bir şuradan.
Cover atın arkanıza. Aşağıdayım ben.
Alttan vuruyorlar lan.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Bizim orada.
Biri solu tuttu. Solu oynayacak.
Selamünaleyküm. Berat mikrofon kapat.
En sağda var lan. O yüzden. Tam oraya tut sen.
Ateş var abi.
Bunlar arkalandı.
Geri kaçıyorlar.
Ya daha karpuz kesecektik. Nereye gittiniz ya?
Eleman alan dışı bak şurada.
Enemy spotted. For real this time. Real this time.
Abi öldü o.
Alan dışı öldü mü?
Alanda çok iyi. Aynen aynen öldü. Vurdum. Abi onlar arkalandı aslında ama alana gelecekler. Dedim arkalamaya gidelim. Biraz. Abi aslında birimiz yılan yapıp solda yatabilir şurada.
Watch out!
Ama hiç run atmayacak.
Gerek var mı?
4'e 4'üz ona göre.
Gerek.
Vallahi abi.
Gerek.
Alanın içindeyiz oğlum. Onlar gelecek.
Bana gelme, bana gelme. Şey, Volker git öbür tarafa git Volker.
Gördüm. Şurada.
Enemy spotted. For real this time.
Mami hepsi sana gelecek ha. Ona göre oyna. Dikkat et. Sağdan oynayamazlar. Hepsi soldan oynayacak.
Dikkat dağıtayım mı?
Yok.
Yok, atamazlar. Alan geliyor.
Çıkacaklar şimdi, hazır ol.
Abi burada bombalar konuşacak. Çünkü runlar şey yapacak.
Bak geçiyorlar.
Araç da gelecekler.
Buradalar mı? Alan. Vurdu.
Can basıyorum. Can basıyorum.
Bas abi. Yo yo, bu adamda bir şey var.
Diğer taraftan geliyor. Yanındayım.
Geldi çıktı. Çatıda var bir.
De, de.
Helalsin.
Can basıyorum.
Burada bir yer. Arka arka arka.
Gel Mami. Mami'yi kaldırın abi.
Buraya gel, buraya gel.
La oğlum. La oğlum.
Alan onlarda kit var mı kit?
Attım buraya. Ben attım.
Ben.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.